İsmim Murat Erkoç, bin dokuz yüz yetmiş yedi Uşak doğumluyum. İlk ve orta eğitimimi memleketimde tamamladıktan sonra lise eğitimimi Eskişehir'de tamamladım. Akabinde Bursa Uludağ Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümüne başladım ve makine mühendisi olarak mezun oldum. Evliyim, üç çocuk babasıyım. Sektörle alakalı yirmi yıla aşkındır doğalgaz ve tesisat sektöründe kendi işletmemizi çalıştırıyoruz. Sektörümüzle alakalı Yapılojide tüm ürün gruplarına en kaliteli şekilde, en güvenilir, en hızlı ve en sağlıklı şekilde ulaşabildiğimizi düşünüyorum. Arkadaşların müşteri memnuniyetine vermiş olduğu önemi de çok test etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple Yapıloji ile çalışmaktan memnunuz. Her türlü sorunumuz çok hızlı bir şekilde çözüm sağlandığı için Yapıloji bizim için vazgeçilmez bir partner firmadır. Yapıloji ile yaklaşık on beş yıl önce tanıştık diyebilirim. Uzun zamandır çalışıyoruz. Çok geçmişte olduğu için nasıl tanıştığımı açıkçası çok hatırlayamıyorum ama büyük bir ihtimal pazarlamacı arkadaşlarım bizi ziyaretiyle başlamış bir e, tanışmadır diye düşünüyorum açıkçası. Yapıloji'nin fiyat politikası tabii ki kurların artışıyla doğal olarak onlarda da fiyatlar sürekli güncellenmekte. Fakat Yapıloji'nin en çok sevdiğim yanlarından birisi güncellemeler yapılmadan birkaç gün önceden gerek mesaj yoluyla gerek pazarlamacı arkadaşların bilgilendirilmesiyle son dakika gol yemememiz için uyarılmamız bizim açımızdan çok güzel oluyor. Artı Yapıloji'nin e, kullanmış olduğu sistem programı B iki B'den müşterilerimize teklif verirken anlık fiyatları görüp e, oradan e, her türlü alım şartlarını yakalayabilmemiz, her türlü fiyatı anlık görebilmemiz bizim için çok avantajlı. Çoğunlukla müşteriyle burada e, görüşme esnasında bir fiyat verirken ekranımıza Yapıloji nokta com'u açıp oradaki güncel fiyat nedir diye bakarak e, sıkıntı duruma düşmemiş oluyoruz. Bu açıdan fiyatlarının uygun ve rekabetçi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Açıkçası çok fazla sıkıntı Yapıloji ile alakalı yaşamadım. Ee, sevkiyat konusunda çok bizi üzmeyen bir firma. Zaten en büyük tercih sebeplerimizden birisi de bu. Gerek sevkiyat ringinin haftada iki gün olması, gerekse pazarlamacı arkadaşların ziyaretlerinde istediğimiz ürünleri de getiriyor olması bizim için büyük avantaj. Bu sebepten e, büyük bir sıkıntımız yok. Biliyorum, acizane e, çalışmış olduğumuz büyük, büyük müteahhit arkadaşlarımıza biz kendimiz bu vitrifiye grupları, yapı kimyasallarını satmamış olmamıza rağmen e, Yapıloji'den bu ürünlerin olduğunu, e, arkadaşların rekabetçi fiyatlar verebileceğini ve kesinlikle üzmeyeceğini söyleyerek tavsiye ediyoruz açıkçası. Hatta yeni yakın bir zamanda büyük bir alım gerçekleştirdi bir müteahhitimiz. O açıdan e, yapı kimyasalları ile alakalı Yapıloji'nin çalışmalarından haberdarız. Zaten takip ediyoruz. Yapıloji'den beklentimiz yine aynı şekilde güçlü bir partner firma olarak çalışma şartlarımızın devam etmesini, biraz daha rekabetçi fiyatları verebilmesini acizane bekliyoruz kendilerinden. Yapıloji'yi başka firmalara kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle sektöre yeni giren arkadaşların destek alması açısından Yapıloji'yi yönlendiriyoruz. Müteahhitlerimizle alakalı yönlendirmelerimiz oluyor. Biz kendilerinden memnunuz. Memnun olduğumuz için Yapıloji'nin daha da güçlenmesini açıkçası isteriz. Yapıloji ne kadar güçlü olursa bizlere vereceği hizmet de o kadar güçlü olacağını düşünüyoruz. Onun için Yapıloji'yi tüm arkadaşlara gönül rahatlığıyla bu sektördekilere tavsiye ederim. Yapıloji nokta com'u çok sık kullanıyoruz. Ee, Yapıloji nokta com'da özellikle B iki B uygulaması bizim için çok avantajlı bir uygulama. Bence diğer e, firmalardan Yapıloji'yi ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi de bu. İstediğimiz an sipariş gecede gündüze gelebilme şansımız, anlık fiyatlara istediğimiz an ulaşabiliyor olmamız, cari hesap ekstrelerimizi anlık görüp, faturalarımızı anlık görüp, her türlü işlemimizi çok rahat yapabildiğimiz bir platform. Açıkçası Yapıloji'nin en çok sevdiğim yanlarından birisi de bu B iki B ekranı ve Yapıloji nokta com'un çok aktif halde kullanılıyor olmasıdır. Sektör Türkiye gelişmekte olan bir ülke. Anlık ülkemize bazı zamanlarda problemler kesinlikle yaşanabiliyor. Öncelikle pandemi dönemi ülkemizde belirli bir sıkıntı yarattı. Şu dönemde kur artışlarından dolayı bir daralma var. Fakat ben bugünlerin de geçeceğini, çok daha güçlü, çok daha müreffeh bir Türkiye'ye tüm halk olarak yeniden kavuşacağımızı ve işlerin yeniden eskisinden de daha yüksek halde geri döneceğine inanıyorum.